Selamlar, sevgiler, kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz Hoca. Sizlerle 10. sınıf çalışmalarına devam ediyoruz. Peki bir yıl boyunca çalışmalarımızı nereden yapacağız? Şu elimde tuttuğum 10. sınıf edebiyat video ders notlarından bir yıl boyunca tüm çalışmaları sana aktaracağım. Aynı zamanda kitabın sonuna biliyorsunuz ki güncel yazılı sorularını ekledim. Yani bu kitabı indirdiğin zaman hem edebiyat dersine çalışacaksın hem de yazılı sorularını bu kitapta göreceksin. Peki bu kitap nerede? Çok basit. Bu videonun açıklama kısmında bir link var. O linke tıklıyorsun. Ücretsiz olarak renkli bir PDF'le bu kitabı indiriyorsun ve bir yıl boyunca bunu kullanıyorsun. Her şey ücretsiz. Bu kitabı ben tekrar basıma göndermedim. Dedim ki PDF olarak ücretsiz bir şekilde paylaşmak istiyorum. Ama senden de bir beklentim var. Lütfen arkadaşlarınla bunu paylaş. Daha fazla kişiye ulaşalım. Birlikte yol yürüyelim. Hadi gel bugün divan şiirinin özelliklerini yakından görelim. Ama her zaman vurguladığım gibi şu anda Deniz Hoca kanalındasın. Ahmet, Ayşe, Fatma olarak buradasın. Ama biz bu isimden bir büyülü hikaye oluşturacağız. Bu hikaye senin başarı hikayen olacak. Hadi gel sözcükten büyülü hikaye dönüşmen dileğiyle ekran değilsin ve senin hikayen başlasın bakalım. Divan edebiyatı nedir? Türklerin İslamiyet'i kabul etmelerinden sonra Anadolu'da 13 ile 19. yüzyıl arasında etkili olan Arap ve Fars edebiyatlarının etkisine gelişen edebiyat geleneğine biz divan edebiyatı diyoruz. Şimdi İslamiyet'i kabul ettik. Baktık ki Arapların bir edebiyatı var. Daha da önemlisi İran edebiyatı var. Çok güçlü, çok zengin bir edebiyat. Bizim şairlerimiz, sanatçılarımız, aydınlarımız bu edebiyatı örnek alıyorlar ve divan edebiyatı böylelikle başlıyor. 13. yüzyılda Hoca Dehani ile birlikte başlamış oluyor aslında. Neden ismi divan? Çünkü şiirler yazılıyor, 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 yazılıyor. Bunları bir kitapta topluyorlar. Hangi kitapta? Adına divan dedikleri. Divan çünkü toplamak, bir araya getirmek anlamına gelir. Hani Divan-ı Hümayun vardı değil mi? Bakanların toplandığı toplantı, yani Bakanlar Kurulu şeklinde. Oradan da aklınıza gelsin. Divan toplamak, bir araya getirmek demektir. Dolayısıyla şiirlerin toplandığı kitaba divan adı verilir. Bu gelenekte divan adını almış olur. Ama bu geleneğin başka isimleri de var. Aklında tut bak, genel kültür bilgisi, klasik Türk edebiyatı, saray edebiyatı, yüksek zümre edebiyatı. Özellikle saray edebiyatı ve yüksek zümre edebiyatı bize çok güçlü bir ipucu veriyor. Yani demek ki bu edebiyat saray çevresinde yüksek bir zümre bünyesinde gelişen bir edebiyattır. Halkla bir işi bu edebiyatın yoktur, unutma. Dolayısıyla dili son derece ağır. Neden? Çünkü sanatçıların halka ulaşmak gibi bir amacı var mı? Yok. Genellikle bu sanatçılar da durumu iyi olanlar, medreseye gitmiş, Arapça, Farsça öğrenmiş, din eğitimi almış insanlardır. Dolayısıyla soylu bir kesim bu edebiyatı öğreniyor. Onlar bu edebiyatı icra ediyorlar ve kendileri anlıyorlar. Halkın bu edebiyatla bir ilgisi yok. O yüzden yüksek zümre edebiyatı ve saray edebiyatı da diyoruz. Dolayısıyla dili de son derece ağır. Mesela şöyle desem, aşiyanım murgidil zülfü perişanındadır. Kanda olsam ey peri gönlüm senin yanındadır. Ne anladın? Anlayamazsın. Ya da şöyle desem, hani Hababam sınıfına da geçiyordu. Tizi reftar olanın payine damen dolaşır. Erişir menzili maksu aheste giden. Anlayabiliyor musun? Neden? Çünkü halkın diliyle oluşturulmuş bir edebiyat değildir. Divan edebiyatı, unutma. Dili Osmanlı Türkçesidir.
Devam edelim. Divan edebiyatı içerisinde çok farklı edebi ürünler barındırsa da bu gelenek şiirin ön plana çıktığı bir gelenektir. Yani divan edebiyatı büyük bir oranda eşittir. Şiir unutmayacaksın. Divan şiirin dili Arapça, Farsça ve Türkçenin karışımından oluşan Osmanlı Türkçesidir. Az önce de ifade ettim. Şiirlerde örnek verdim. Anlamak çok mümkün değil. Ve bunların birinci amacı şudur. Şiirler üzerinden süs ve sanat yapabilmek. Yani öyle bir süslü, öyle bir sanatlı şiir dili oluşturacaksın ki, şiir yazacaksın ki kimse onun gibi süslü ve sanatlı bir şiir yazamayacak. İşte bunu başarırsan sen başarılısındır demektir. O yüzden anlaşılması güç, tekrar ifade ediyorum. Aruz ölçüsü kullanılmıştır. Bu da yine önemli özellik. Yani divan edebiyatı denildiği zaman bilmen gereken aslında 3-4-5 madde var. Bunlardan bir tanesi şu. Dili Osmanlı Türkçesidir. 2. Oldukça süslü ve sanatlı bir şiir dili vardır. Tamam. 3. Aruz ölçüsü söylenir. 4. Beyittir. Yani şu şekilde ikili ikili genellikle yazılır. Bu da onun karakteristik bir özelliğidir. Bununla birlikte şairler son beyitte mahlasını kullanabilir. Yani takma isimlerini kullanabilirler. Şiirlerde kalıplaşmış anlamlar taşıyan mazmunlar vardır. Bu ne demektir? Yani böyle kalıplaşmış bazı sözler vardır. Bunlar üzerinden şiirleri yazarlar. Mesela gülle bülbül. Ya düşünsenize, gül çok güzeldir, ilgi çeker, güzel kokar, güzel görünür. Bülbül o gülün etrafında dolaşır, gider, yaklaşmaya çalışır ama sürekli gülün dikenleri bülbüle batar. Kanar, kanatır ama asla bülbül bundan vazgeçmez. İşte bunun hikayesi bolca karşımıza çıkar. Yani gül kimdir? Sevilen kişidir. Peki bülbül kimdir? Aşıktır, değil mi? Bu kalıptır. Bunun dışında mesela düşünsenize. Bak, kirpim neye benziyor? Yaya benziyor. Peki kaşlarım daha doğrusu yaya benziyor. Peki kirpikler neye benziyor? Oka benziyor. Yani Divan Edebiyatı'nın şair diyor ki aşık bana bir bakış attı. O bakışıyla beni yaraladı. Aynen bir ok fırlattı. Benim göğsümü, sinemi yaraladı. O gündür bugündür ben yaralıyım. Peki bu acı çekmekten mutsuz muyum? Kesinlikle hayır. Fuzuli der ki aşk derdiyle hoşem, el çek ilacımdan tabip, kılma derman ki helakim zehri dermanındadır. Ey doktor, sakın ha bana ilaç verme. Senin verdiğin ilaç benim için zehirdir. Beni öldüren asıl o ilaç olur. Çünkü ben aşk acısı çekmekten son derece mutluyum ve o beni ayakta tutan şeydir diyor. İşte divan edebiyatı mantığı budur. Unutma, böyle kalıplaşmış sözlerle divan edebiyatı ilerler. Biz o kalıplaşmış sözleri de mazmun deriz. Aynı zamanda daha çok soyut konular işlenir. Unutma, soyut hayali şeyler işlenir. Hayali sevgililer de anlatılır. Divan şiirinde sanat için sanat anlayışı vardır. Unutmayacaksın. Amaç ortaya güzel bir sanat ürünü çıkarabilmek, güzel bir şiir yazabilmek ama topluma hiçbir şekilde ulaşmak gibi bir amaçları yoktur. Unutma. Bununla birlikte aşk, şarap ve sevgili olan bağlılık gibi konular mecazi anlamda konu olarak işlenmiştir. Yani şarabı görüyoruz, sevgili görüyoruz, meyhane görüyoruz ama bunlar unutma mecazi şeylerdir. Mesela aşk genellikle Allah'a duyulan aşktır ya da meyhane, şarap, bunlar aşkın vermiş olduğu sarhoşluktur. Yani aşk acısıdır. Unutma, bunlar mecazi olarak kullanılır. Şimdi divan edebiyatını gördük, anladık, şiirin özelliklerini biliyoruz. Gel şimdi divan edebiyatındaki nazım biçimlerini. En çok neler kullanılmıştır? Öncelikle 3 ana başlıkla sınıflandırıyoruz. Bunların birincisi şu: beyitlerle kurulanlar, Yani beyitler halinde yazılan nazım biçimleri, şiirler. Burada gazel ve kaside karşımıza çıkıyor. Birazdan göreceğiz. Mesnevi daha önce gördük. Çok çok önemli. Müstezat ve kıta karşımıza çıkıyor. Tek bentle kurulan da yani tek dörtlük aynen bir mani gibi. O da rubai ve tuyudur. Ve gelelim bentlerle kurulanlar. Yani ne iki ne de dörtlük. Onun dışında kalanlar şeklinde ilerleyen onlar da murabba, şarkı, musamma, terkiben, terciben, tahmis, muhammestir. Mesela murabba da dörtlüdür aslında. Ama unutma tek dörtlüden oluşmadığı için mesela şu şekilde birkaç dörtlüden oluştuğu için biz bunu bent olarak değerlendiriyoruz. İşte bunlar da bentlerle kurulan nazım biçimi. Peki biz bir dahaki derste neyi göreceğiz? Gazeli göreceğiz, kasideyi göreceğiz ve şurada şarkıyı göreceğiz. Hadi gel bir sonraki derse geçelim. Orada hepsini yakından görelim. Şimdilik bu kadar diyorum ve veda etme zamanı geldi. Umarım bu videoyu beğendin. Umarım kanalıma da abone oldun ve düşüncelerini de yorum olarak paylaşacaksın ve bu kitabı da mutlaka indir. Bunu da tavsiye ediyorum. Aynı zamanda WhatsApp kanalımız var. Oraya da gelirsen kendine çok büyük bir iyilik yapmış olursun. Çünkü 10. sınıflarla ilgili tüm çalışmalarımızı, paylaşımlarımızı, PDF'lerimizi, sınav kağıtlarımızı oradan paylaşıyoruz. Oraya da bekleniyorsun. Öyleyse güzel arkadaşım, bir sonraki derste tekrar seninle görüşeceğiz. Şimdilik kendine çok iyi bak.